Çok üzgünüm. Bir tarih göçtü. Çok üzgünüm. Mücadelesine saygım sonsuz. Bu davanın çok çilesini çekmiştir. Unutamam.
Sevim abla devrimci kadınların, sosyalist kadınların göz akıydı, onuruydu. İki çocuğunu gurbette büyüttü. Mihri abiyle ayrı kaldılar uzun zaman. 27 Nisan'da 100 yaşında olacaktı ablamın. Mücadeleci bir insandı. Hepimize örnektir, büyüğümüzdür. Onu hiç unutmayacağız. Işıklarda uyusun.
Sevim Belli sadece Türkiye'de devrimcilerin, komünistlerin Sevim ablası değil, Türkiye'nin uzunca bir zaman dilimine tanıklık etmiş, tanıklık etmekten öte mücadelesinin içinde olmuş bir insan. Aramızdan ayrılıyor ama katkılarıyla, hatıralarıyla, çevirileriyle hep bu mücadelenin içinde onun parçası olmaya devam edecek.
Sevim Belli, düşünsenize, Nazım Paşa yalısında büyüyor. Kent soylu bir aileden komünist oluyor. Ve bu ahlaki, kendisi için değil, hiç tanımadığı insanlar için hayatını feda ediyor.
Yaşamıyla bir cumhuriyet kadınıydı. Türkiye aydınlanmasının en önemli örneklerinden biriydi. Cumhuriyet aydınlanmasını geleceğin dünyasına taşıyan ideallerin de en büyük savunucularındandı. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak bütün sevenlerine başsağlığı diliyorum. Bir yayıncı olarak da büyük üstadımız, büyük öğretmenimizdi. Bugün cenazesiyle de Türkiye sosyalistlerini, toplumsal mücadeleye önderlik edenleri, politik çizgileri itibariyle alanda mücadelede yan yana gelemeyen arkadaşlarımızı bir araya getirdi. Bu bir araya gelmenin Türkiye'de toplumsal mücadeleye önderlik edenlere ders olmasını diliyorum.
Türkiye'deki esen antikomünizm rüzgarını onların sayesinde ve bizim eylemlerimizle dağıttık attık. Bugün artık o rüzgar, o soğuk savaş içinde estirilen o rüzgar yoksa Mihri abinin, Sevim ablanın ve onlarla iç içe olan devrimci gençliğin rolü çok büyüktür.
Sevim abla aydın bir kişiydi.
Aydın ve varlıklı bir aileden gelmeydi ama kendi hayatını işçi sınıfının, emekçilerin, çalışan insanların uğruna son gününe kadar o doğrultuda mücadele yürüttü.
Tabii Sevim Belli'nin bir başka önemi de bizim açımızdan bizim sosyalizmi öğrenmemize yaptığı katkıdır. Marx'ın kitaplarını, Lenin'in kitaplarını, birçok kitabın çevirmenidir. Biz onları okuyarak bilinçlendik, aydınlandık. Saygı ve sevgiyle anıyorum.
Sevim Hanım, Mihri abi Türkiye Sosyalistlerinin ikinci kuşağındandılar. Ve o kuşaktan en son Sevim Belli'yi uğurluyoruz bugün. 60'tan sonra yetişen Türkiye Sosyalistleri kuşağına ki 5-6 kuşaktır, öğretmenlik yaptı Sevim Hanım. Cami avlusundaki her eğilimden solcunun, her gruptan solcunun cami avlusunda olması, bu tablo onun emek çektiği insanlar tablosunu yansıtıyor.
Önemli bir tarihin taşıyıcısı oldu. Değerleri, tabii fikirleri, düşünceleri önemli. Kuşkusuz insanoğlu bir gün mutlaka sonsuzluğa varacak. Önemli olan geride bıraktıkları. Sevim abla sosyalizm fikrine ve inancına bütün yüreğiyle ve mücadeledeki samimiyetiyle zaten kendisini ifade etti. Sosyalizmi kazanma mücadelemizin içerisinde Sevim Belli ablamız hep var olacak, hep yaşayacak.